Herkese merhabalar sevgili akrep burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Haftanın en güzel burcuna geldik. Ben de yükselenim akrep olaraktan sizlere inşallah hissettiğim her şeyi anlatmaya çalışacağım. Sevgili dostum, niyet ve dileklerini fincanıma doğru söylemeni isteyeceğim. Sesli bir şekilde söyle, doğa enerjini alsın sevgili dostum. Bakalım senin için neler görmek istiyoruz, neler göreceğiz, öngörülerimizi nasıl bir şekilde aktaracağız hep beraber göreceğiz. Şöyle fincanınızı açıyorum, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanını açtım. Şöyle bir bak sevgili dostum. Hadi bakalım şöyle bir gör bakalım içerisinde neler var, sizlere de göstermek istiyorum. Evet. Görüyorsunuz sevgili dostlarım. Bu arada bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Çok az kaldı, 50.000 oluyoruz. Bana destek olursanız çok çok memnun olurum ve aşağıda teşekkürler butonu var arkadaşlar. Teşekkürler butonuna basaraktan bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle bir bakalım. Evet sevgili dostum, şöyle kocaman bir hamur var burada. Bakın şekilsiz bir hamur. Görüyor musunuz? Hamurun içerisine böyle bir delik açmışsınız. Aynı pişi gibi. Pişiye benziyor bildiğiniz ama hamur olduğu aşikar değil. Gerçek net bir şekilde çıkmış burada. Ve sevgili dostum, hamurun ortasına delik açmanız bereketlenme konusunda Allah'a dua ettiğinizi gösterir. Abla ne alaka diyeceksiniz. Hemen sizlere bunu anlatmak istiyorum. Sevgili dostum, eskiden Osmanlı zamanı içerisinde gayrimüslimler açtıkları fırınlarda ekmeklerin üzerine üçer çizgi atarlarmış. Neden 3 tane çizgi atarlarmış? Baba, oğul ve kutsal ruhu gösterir bizlere. Yani burada baba, oğul ve kutsal ruh içerisinde insanların, gayrimüslimlerin, Hristiyanların kendilerini neye adadıklarını anlayabilmeleri için ve dua etmeleri için, hatırlamaları için, dini konuları hatırlamaları için bu şekilde yaparlarmış. 3 tane çizgi atarlarmış ekmeğe. Ve bunu gören padişah, zamanın padişahı, bu doğrudur lütfen araştırın göreceksiniz. Bundan etkileniyor ve Müslüman fırıncılara şöyle bir ferman yayınlanıyor. Bundan sonra Allah'ın birliğini ve tekliğini fark edebilmek için artık sizler de ekmeğinize bir tane çizgi atacaksınız. Boydan boya bizim ekmeklerimizde çizgi vardır gördüyseniz. Bunun neden olduğunu eğer merak ediyorsanız bu şekilde, tabii ki sonradan nasıl bir evrimleşti bilmiyorum.
Bu şekilde yapılmasını ferman etmiştir. İşte burada siz de bir hamurun ortasını deldiğinizi görüyorum. Bu da sevgili dostlarım bereketlenmek. Ben bereketlenmek istiyorum, bunu Allah'tan diliyorum diyeceksiniz sevgili dostlarım. Hemen hemen devam ediyorum. Böyle kocaman bir elbise giymişsiniz. Kuyruklu bir elbise. Beni izleyen kadın ya da erkek hiç fark etmez. Burada gördüğümü ben yorumluyorum. Upuzun bir elbise giymeniz sevgili dostlarım, kuyruğunu sürüyerek gelmeniz ve kuyruğunun ucunun biraz böyle parçalandığını görüyorum. İşte bu da sevgili dostlarım çok fazla bazı insanların söylediklerini kafaya takmanızı gösteriyor. Bir şeyleri kafaya takarsanız arkadaşlar yıpranan kişi siz olursunuz. Ben hiçbir zaman takmıyorum. Şöyle ki ilgilenmiyorum. İlgi alanınızı değiştirdiğiniz zaman her şey sizin için daha farklı bir şekilde gerçekleşir. Bunu unutmayın. İlgi alanınızı değiştirmeye bakın. Hiçbir şeyi görmemezlikten gelmek daha güzel gelecektir. Maske takan bir kişinin maskesini suratından böyle tutup çekip alıyorsunuz sevgili dostlarım. Harika. Yani birileri sizlere yalan söylüyor ya da size farklı bir şekilde davranıyor. O kişinin maskesini indireceksiniz. Zaten hala hazırda sevgili Akrep Burcu sen bu kişiyle alakalı bir şüphe uyandıran mevzular yaşamışsın diyor burada. O şüphelendiğin konular öyle bir şekilde senin önüne çıkmış ki sen de bu kişinin maskesini inşallah indirecek, hayatından def edeceksin. İki tane üçgenin ters olduğunu görüyorum. Arkadaşlar şöyle bir üçgen düşünün. Şöyle ve bu şekilde düşünün. İkisi de ters bir şekilde altlı üstlü olarak görünüyor. Şimdi üçgen aslında sevgili dostlarım bizde de aynen şunu temsil eder. Tanrı, sen ve doğa. Yani bu üçünü temsil eder. Hem ters hem düz bir şekilde var. Yani sana şunu söylüyor. Yaşadığın kötülüklerde de bir hayır var. Yaşadığın iyi şeylerde de bir şer vardır. Bunu unutma. Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır. Aynı yin yang teorisi gibi. Yani bunu evrimleştirebilirsiniz. Bizdeki de tasvip edilen şey her şerde bir hayır, her hayırda bir şer muhakkak bulunur. İşte sen de kendi bağımlılığını bulman gerekiyor ve enerjini bir an önce toparlaman gerekiyor. Eğer her şeyin olumsuzluğuna odaklanırsan, o ters üçgene odaklanırsan durum senin için farklı bir şekilde gerçekleşmiş olacaktır. O yüzden enerjini yüksek, yüksek tut ve iyi şeylere odaklan ki hayatın iyi şeylerini yakalamaya çalış. Vitrin görüyorum. Eskiden kullanılırdı. Eski bir vitrin görüyorum. Vitrine böyle 3 tane insanı yerleştirmişsiniz. Bu benim vazgeçilmez kişilerim diyorsunuz. Bunlar benim en değerlilerim. Hep vitrine en değerli olan şeyleri koyardık. Eski böyle antika fincanlarımızı, şarap bardaklarımızı ya da işte farklı farklı şeyler, yani onları yerleştirirdik. Her zaman onlar misafirlere açılırdı. Bu zamana kadar ben hiç görmedim o böyle misafire açılan şeyleri. Hep böyle hep oradaydı. <laughs> Hala da oradadır. Bizim köyde evimiz var. Orada duruyor mesela, eski antika bir vitrinimiz var. Orada <laughs> duruyor mesela. İşte sizler de sevgili dostlarım böyle işte en değerli varlıklarınızı, en değerli insanlarınızı o vitrine yerleştirmişsiniz. Bu kişiler 3 kişi. Ailenizden birisi olabilir, dostlarınızdan birileri olabilir. Siz onları yerleştirmişsiniz. İşte ben dokunabilirim, başkası benim yerime bu kişilere dokunmasın istiyorsunuz. Ben sevdiğim insanları başkalarıyla da paylaşmak istemiyorum diyorsunuz. O yüzden onları bir vitrine bağladığınızı görüyorum. Arkadaşlar, birini seviyorsunuz fakat bu gizli saklı. Kimseye de açıklamak istemiyorsunuz. Fakat hala bu insanı unutamadığınızı ve ona karşı hislerinizin hala geçmediğini görüyorum. Belki aranızda mesafe oluştu. Belki farklı şeyler oluştu ama hali hazırda hala bu kişiyi unutamadığınızı ve zaman sizlere karşılaştığınız her bir anda onu hatırlattığını gösteriyor. İşte burada bazı şeyleri unutmak istiyorsanız sevgili dostlarım, eğer unutmaya mecbursanız kişiyi kafasını farklı bir insan olarak düşünebilir. 21 gün boyunca bunu tekrarlayabilirsiniz. Eğer bunu tekrarlarsanız kişiyi başka bir şekilde ya da bir hayvana benzetirseniz o şey aklınızdan gider, kişiyi hatırlamazsınız bile. Bunu yapabilirsiniz. Bu bir ritüel değil, psikolojik bir durumdur. Ve arkadaşım şöyle bir yılan, yılanın başının bir insan olduğunu görüyorum. Fakat yılanın vücudunun bembeyaz olduğunu görüyorum. Bu da bana İnşallah sağlık durumunuzla alakalı problemli bir kişiyseniz şifalanacağınızı gösteriyor. Yukarıya doğru ilerlemişsiniz. Yukarıya doğru ilerlemenizde de inşallah şifalanmanın gerçekten hızlı bir şekilde ilerlediğini göreceksiniz sevgili akrep burçları. Hemen değiştirdim. Şöyle bir baktım arkadaşlar. Birini kaldırmışsınız, başını kaldırmışsınız, ona su veriyorsunuz. Fakat bu kişi gerçekten çok hasta, öyle hasta ki galiba hani artık sayılı vakti kalmış bir kişi diyebilirim. Yani artık hani bazı şeyleri doktorlar size söylüyor, siz de bunun farkındasınızdır. O kişiye su veriyorsunuz. Hani bizler şöyle yaparız. Müslümanlıkta şu vardır. Bir şeyi kurban ettiğimizde ilk önce ona su veririz. Çünkü bazı hani inanışlarda, inanışımızda biliyorsunuz ki İmam Hüseyin Zaman nasıl böyle Yezid tarafından katledildi? O zaman ona aylar boyunca su verilmedi. O yüzden Matem ayı dediğimiz Muharrem ayında kimse su içmez. Kaşıkla su içerler. Biz de böyle. Biz kaşıkla su içeriz o ay içerisinde. Çünkü onun yaşadığı durumu kendimizde matem bildiğimiz için o şekilde yaparız. Ve Caferilerdir, Alevi vatandaşlarımızdır, Sunni vatandaşlarımızdır. Hepimiz İslamiyet'te olan kim varsa bu şekilde yaparız. İşte burada da siz de kaşıkla su veriyorsunuz. Yani rahatlıkla ruhunu teslim edebilmesi için onu rahat ettirmeye çalışıyorsunuz. İşte sevgili dostlarım, anlatmak istediğim bu. İnşallah Allah tahsilatını affetsin diyelim. İnşallah ruhu şad olsun diyelim. Belki de yakın zamanda bu kişiyi kaybetmiş de olabilirsiniz gibi gibi şeyler. Üzüm salkımları aşağıya doğru öyle bir sarkmış ki üzüm salkımı çok güzel bereketi temsil eder. İnşallah beklediğiniz para gelecek sevgili dostlarım. Birilerine para verdiniz, o para size geri dönüş olacak. Hatta faiziyle almak istediğiniz bir paraysa faiziyle alacağınızı gösteriyor burada. Ve arkadaşlar burada iki kişinin ayağına kocaman bir beton bağlamışsınız. Böyle o iki kişiyi böyle denize atmaya çalışıyorsunuz. Ayaklarından beton dökmeniz işte diyor ki daha yukarıya çıkamasın. Çünkü istemiyorum bu kişilerin ayağını hanemden, evliliğimden ya da işte ailemden uzak tutmak istiyorum ki bir an önce defolup gitsinler dermiş gibi ayaklarına beton bağlıyorsunuz. İşte iki kişiden ciddi anlamda rahatsızsınız. İkisi de kadın, ikisi de zayıf bir kadın olarak görünmüş bana burada. Ve arkadaşlar evladınızı yakın zamanlarda şöyle bir izliyorsunuz. Çünkü şüphelendiğiniz mevzular var. Evladım şüphelenecek şeyler yapıyor. Evladım hiç istemediğim davranışlarda bulunuyor diyebilir. Yakından onu inceliyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Bakıyorsunuz ne yapıyor, ne ediyor. Bir de saklambaç oyununu bilir misiniz? Bir ebe olur, kafası elini böyle koyar, işte sayar, işte kaça kadar sayacaksa herkes saklanır. Bulduklarını sobeledim, ebeledim ya da işte neyse buldum seni deyip böyle duvara vurur. Aynen bu şekilde duvara yaslandığınızı ve sevgili dostlarım burada diyor ki benim arkamı döndüğümde her zaman kimseyi görmez olurum. Hep böyle ben kendim birilerinin açıklarını ortaya çıkartıyorum. Yani kimse benim gördüğümü görmüyor diyorsun sevgili dostum.
İşte asıl sebep zaten kim orada şeyse, yuman kişi ise o kişiye saklanır insanlar, öyle değil mi? İşte birileri de size karşı saklanıyor. Siz de o kişilerin oyununu ortaya çıkartmaya çalışıyorsunuz. Burada oynadığınız çift taraflı bir oyun var aslında. İşte siz birilerinin oyununu ortaya çıkartmaya çalışacak, diğer insanlara da bu durumu göstermeye çalışacaksınız sevgili akrepler. Şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum arkadaşlarım, dostlarım. Ne dedik? Kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Çok az kaldı 50.000 olmamıza. O yüzden bana destek olursanız çok memnun olurum. Şimdi kocaman bir kayığı gördünüz. Burada bir insan, burada bir insan ellerini birbiriyle bağdaştırması, bir kayık oluşturması. Çok güzel arkadaşlar. Suyun temizliği üzerinde yeni bir evlilik kuracağınız, bak gitgide kalp oluyor elleriniz, görüyorsunuz. İnşallah öyle bir evlilik kuracaksınız ki bu evlilik size hayırlara vesile olacak. Yani güzel bir evlilik yapacağınızı gösteriyor. İnşallah bu iki kişi belki de siz değil evladınız olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Burada kurmuş olduğunuz beraberliğin hayırlı, güzel, gerçekten iyi bir evlilik yapacağınıza, bereketli bir evlilik olacağına bana gösteriyor. Fakat şu dışarıda, bakın dışarıda isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si olan bir kişi ve Sivas'ın S'si ya da Ş'si de olabilir. Bir kişi bu evliliğe bir türlü karşı çıkmaya çalışıyor. Arkadaşlar demek ki bu kişi öyle bir kıskanıyor ki bu evliliğin olmaması için elinden gelen ne varsa onları yapmaya çalışıyor diyor. Ama siz bunlara aldırış etmeyip bu evliliği inşallah başaracaksınız. Hayat ağacını gördünüz mü? Kocaman bir şekilde açılmış, gövdesinden de iri bir şekilde dalları budaklanmış. İşte bu hayat içerisindeki güzellikleri yakalayacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Hadi bakalım daha detaylı ayrıntılara bakalım. Ve sevgili dostum, bir adak adamışsın, adağın boynundan tutmuşsun. İnşallah o adağı gerçekleştireceksin. Ne dilediysen o dilek senin için gerçek olacak ve sen de adağını keseceksin İnşallah diyelim. Ve bir araba görüyorum arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde bir araba alma işleriniz olabilir. Araba alım satım durumları olabilir. Arabanızı satıp üstüne daha farklı bir model alabilirsiniz. Böyle durumlar gerçekleşebilir diyor burada. Aile içerisinde konuşulacak bazı mevzular var. Özellikle ailede kardeşler arasında ve kardeşlerin eşleriyle alakalı bazı durumlar var ki burada sevgili dostlarım. Burada eşlerin çok fazla aile içerisinde müdahale olması sizin canınızı sıkıyor ve bu durumda da kardeşler arasında problemler yaşıyor olabilirsiniz. Sizin eşiniz bizim ailemizin içerisinde ne gibi bir şekilde karışabilir diyebilirsiniz bu durumlarda. O yüzden bir toplantı yapabilirsiniz. Lütfen eşlerinizi artık geri plana itin, bizim ailemize karışmasın, bizim ailemiz hakkında söz sahibi olmasın diyebilirsiniz arkadaşlar.
Birinin bakım sorumluluğunu üzerinize üstlenebilirsiniz. Belki yaşlı bir kişinin bakımı, belki okul okumak için yanınıza gelen bir kişi olabilir, bir çocuk olabilir. Yani burada bakım için üstleneceğiniz birileri gerçekleşebilir, gelebilir size diyebilirim. Haneden bir kişinin çıkması, kapıyı çarpıp çıkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ben daha bu hanenin içerisine girmiyorum deyip bir kişi haneden çıkış yapabilir sevgili dostlarım. Şimdi bir de tarot kartlarıma bakacağım. Hadi bakalım o tarotlarımda da sizler için neler çıkacak, izleyip görelim bakalım, yorumlayalım. Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet. Haleti ruhiye kartlarımda şöyle bir bakmak istiyorum. Ne zamandır buna bakmıyordum. Şöyle bir size bir bakalım neler çıkacak. Evet. Bencillik. Son zamanlarda çok fazla bencil insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Özgürlüğünüzü kısıtlıyor. Bencil insan her zaman özgürlüğünüzü kısıtlar. Arkanızdan konuşur. İnsanlar bunu size söyler. Sizin moraliniz bozulur. Özgürlük alanınız bu şekilde kısıtlanmış ya da müdahale edilmiş olabilir diyor. Fakat diyorsunuz ki ben birileriyle kavuşmak istiyorum çünkü benim evliliğimle alakalı bencillikler yapılıyor diyebilirsiniz. Bakın burada çıkmıştı. Evli kişilerle alakalı bir durum çıktı burada. Evliliğinize bencillik yapan, evliliğinize dil uzatan bir insan var. Siz bu evlilikte aslında tutkulu bir kişilermişsiniz ama işte sizin özgürlüğünüzü kısıtlamaya çalışmış bu insanlar. Ben sizin özgürlüğünüzü kısıtlıyorum. Sizin özgürlüğünüz benim umurumda değil. Ben sizin evlilik alanınıza müdahale etmeye çalışıyorum diyen birileri var diyor burada. Ama benim tanıdığım akrep burcuysa buna asla müsaade etmez. Bende de var. Yok mu? Vallahi hepimizde de çok güzel birileri sürekli müdahale etmeye çalışıyor. Ya da işte sen bunu yapmak zorundasın. Sen şu şekilde yapmak. Ben kimsenin bir şeyini yapmak zorunda değilim. Siz de zorunda olmayın. Herkes bile isteye evleniyor ve evliliğine müdahale ettirmeyi asla istemezler. O yüzden kimse de sizin evliliğinize karışmasın. Nasıl kendi evliliklerine müdahale edilmesini istemiyorlar ya da kendi hayatlarına. Aynen o şekilde siz de birilerinin sizlere müdahale etmesine müsaade etmeyin derken bak adalet çıktı. Nasıl da yargı dağıtacaksınız? Vallahi helal olsun. Böyle insanlara yargı dağıtacaksanız da yargı dağıtın bence. Çünkü birileri incinecek diye ne kadar bir şeyleri söylemesek de o insanlar tepenize çıkar. O yüzden ya hep sessiz olun, hiçbir şey söylemeyin, çıldırsın ya da bir kere konuşun, tek konuşun, geçin. Ve sevgili dostlarım, ayrıca parasal mevzularda birileri sizden gelip borç isteyebilirsiniz. Elimde yok maalesef. Evet, ihtiyacınız vardır anlıyorum ama vermek istemiyorum diyebilir karşı tarafa naziken yani şu aralar elimde bir şey yok diyebilirsiniz. Harika.
Birilerini ailenizle tanıştırmak istiyor olabilirsiniz. Evlilik için adım atmak istiyor olabilirsiniz. Burada ailenin onayından geçeceğinizi gösteriyor. Zaten fincanımda ne söylediysem aynen kartımda da bu şekilde çıkmış oluyor. Harika. Ve arkadaşlar beşli vakitler içerisinde 5'i 15'i 25 olabilir. 5 hafta sonra 5 gün sonra bile olabilir. Yani burada iki kişiyle vermiş olduğunuz bir mücadele iş hayatında. İki kişi canınızı sıkıyor olabilir ama benimle yarışamazsınız. Ben bilgi olarak da maneviyatım olarak da sizden çok güçlüyüm. Ne yapacağımı biliyorum çünkü ben hırslı bir insanım. Benim hırslı oluşumla siz asla yarış halinde olamazsınız diyorsunuz ve bu kişilerle girmiş olduğunuz savaşınızda, hırs savaşınızda inşallah siz yeneceksiniz diyor sevgili dostlarım. Çok güzel, çok harika ve işaret kartlarım. İşaret kartlarımı açıyorum. Burada 1 ve 3, maksimum 3 tane seçme hakkım var. Çünkü bu kart bu şekilde bakılıyor. Ve size şöyle 3 tane kart seçip işaret kartım size neleri gösteriyor onu anlatacağım. Ve vazgeçmeden ilerle diyor. İstediğinden vazgeçme. Umut her zaman vardır ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etmemelisin. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan inşallah sen de sevineceksin. Yani çok güzel, her şey sana gelecek. Su akar yatağını bulur derler ya, aynen o şekilde hayatınızda bir şeyler ilerleyecek ve siz de o şeyi güzel bir şekilde alacaksınız. Ve memnuniyet bulacaksın sevgili dostum. Hedeflerine inşallah ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda lütfen sen de birilerini mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Bu kart iyi ki çıktı. Size söylemek istediğimde bir şeyler vardı. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Instagram adresimizde sürekli SMA hastalığı taşıyan çocukların fotoğraflarını paylaşıyor ve onların IBAN'larını paylaşıyorum. Ben de o kişilere olabildiğince yardım etmeye çalışıyorum. Dekontlarımı paylaşmıyorum ama bundan sonra da paylaşmayı düşünüyorum şahsen. Çünkü bizim bu çocuklarımıza yardım etmemiz gerekiyor. SMA hastalığı illa akraba evliliklerinden gelen bir şey değil. DNA'da eksik olan şeylerin yansımasından kaynaklı kas ve kemik erimeleriyle beraber çocukların maalesef milyon dolarlık ilaçlara ulaşamamasından kaynaklı, biliyorsunuz ki zaten ülkemizde de dolar çok çok yüksek, 27 lira 1 dolar. O yüzden bu çocuklarımıza yardım etmemiz gerekiyor. O yüzden 100 lira dair olsa, bakın 10 lira, 20 lira, 100 lira, 200, 300 fark etmez. Bakın yurt dışı hatlarının da IBAN'ları var. Bu çocuklara yardım etmemiz gerekiyor. Ama öncelikle valilik izinlerinin olup olmadığını görmeniz lazım. Ben emin olduğum ve izinlerinin olduğu, devlet tarafından izin verilmiş olan çocukların Profillerini sizlerle paylaşıyorum oradan. Lütfen sizler de destek olursanız çok çok mutlu oluruz. Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler. Bu çocuklarımız ölmesin, onlara yardım edelim lütfen. Anlıyorum abla bazen bizi kandırabiliyorlar diyorsunuz fakat sevgili dostlarım, o ailelerin yerinde olmayı kimse istemez. O yüzden eğer vicdanınız varsa elinizi vicdanınıza koyun ve kendi çocuğunuzun bu yapıda olabileceğini düşünün. Empati kurun. O yüzden yardımlarınızı bu şekilde gerçekleştirin. Şimdi son kartımı seçtiğimde gün ışığı kartım seninle beraber. Güneş yaşamın kaynağı ve sen de güneş gibi olmalısın. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan asla vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Her gün senin için bir güzelliktir. Karanlıkların da aydınlığa dönüşebileceğini muhakkak bilmen lazım. Sen susma, ben susma, onlar susmasın. Hiçbir zaman susarak bir yere gelemeyiz. Her zaman bir haksızlık varsa onunla mücadele etmek zorundayız. Öncelikle kendinize haksızlık yapmadığınıza emin olmanız lazım. Kendine haksızlık yapma ki özgürlüklerin seninle beraber olsun. Evet sevgili dostum, sevgili akrepler, bugün senin için bir açılım yaptım. Umarım sen de bu açılımdan memnun kalmışsındır. Çok teşekkür ediyorum sabır ve güzelliklerle beni dinlediğin için. Yorumların benim için çok kıymetli ve yorumlarına her zaman yorum yapıyorum ve yorumlarına karşılık veriyorum. Bunu unutma ve sabırla bana şu 20 dakika boyunca 23. dakikaya gelmişiz. Sabırla beni dinlediğin için de çok teşekkür ediyorum. Sana çok teşekkürler. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan kavuşacağız. Nerede? FAL Hanem kanalında kavuşmalar yaşayacağız İnşallah. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.